Bir Grandmaster, 4 tane Master. Bizim takımda da bir elmas, bir Challenger, 3 tane Master var. Güzel maç. Hepinize selam arkadaşlar, ben ZACeriya. Bugün sizlerle top lane'de Hortlan Pençeli, Kore build'li yenilmez bir Zac oynayacağız. Karşımızda Ornn var. Geçen maçta aslında Ornn vardı. Bir maç daha oynadım. Çok güzel bir maçtı. Bayağı kazanıyorduk ama son dakikalarda bizim takım bir fight sattığı için oyunu kaybettik. Yine bir maça geçtik. Hiç sıkıntı yok. O maçta Ornn vardı. Çok güzel de tokatladık Ornn'u. Hatta bakalım Ornn geçen maçki Ornn mu? Yok. Değilmiş. Bu maçta karşımızda Ornn var. Ürünlerimiz sağ tarafta. Biraz bu oyun öğretici bir Zac oyunu olacak. Zac videolarını izliyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Hoşuma gidiyor. Yani abone sayısı arttıkça, izlenme sayısı arttıkça benim de video çekip montaj yapasım geliyor. Bir günümü komple bilgisayar başında geçiremediğim için çok fazla güzel oyunlar çıkaramıyorum. Çok fazla güzel montajlar çıkaramıyorum. Sebebi de işte gün içerisinde zaten ayrı bir işim var. Akşamleyin geliyorum. 3-4 saat içerisinde yorgun argın. Hem video çekiyorum. Bazen olmuyor. Mesela geçen maç çok güzeldi ama maçı kaybettik. Maçı kazanmamız lazım ki size bir şeyler öğreteyim. Aslında öğretici çok güzel yaptıydım ama sonucu da güzel olması lazım. 3-4 saat içerisinde oyun oynamam gerekiyor. Oynadığım oyun güzel olması gerekiyor. Ayrıca bir de güzel bir montaj yapmam lazım. Sırf zaten montajlarım 2 saatimi falan alıyor. 1 saatimi alıyor. O yüzden sizden ricam videoya bir beğeni, bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bu ile gelecek olursak full bekleme süresinde azalma oynayacağız. İlk itemimiz Hextech Füze Kemer. Ondan sonra sonsuz çaresiz kalacağız. İonya ayakkabısı alacağız. Bu 3 item kritik. Bir horttan alalım. Yani canımızın azalması cidden hiç önemli değil. Elimizden geldiğince minyonları W ile almaya çalışacağız. Yere parçacığımız düştüğü zaman bize daha fazla can veriyor. Yani W atıyoruz, canımız gidiyor ama yerden aldığımız parçacık daha çok can veriyor. Pasifini vurdurmayalım. Pasif vurma. Tamam, vurmadı. Şunları alalım. Bir W daha. Bunu da alayım. Burayı salacağım bir tık. Yani early'de yani itemlerimizi almadan Ornn bayağı güçlü. Biraz safe oynayacağız. Çoğu matchup'ı kazanıyoruz ama E atacak. Bir Q atacak. Pasifimiz tamam. Pasifimiz duruyor. Gitmeyeceğim bu arada. Early'de böyle Ornn biraz bize sıkıntı çıkaracak. Ama 1-2 item sonra Ornn karşımıza duramayacak. 3 seviye W fullleyeceğim. 6 level'dan sonra da E fulllemeye başlayacağım. Menzil artması için. Karşımızda Ornn olduğu için W fullliyorum. Cana oranla vuruyor çünkü W'muz. Pasiflere. Çok güzel dövüyoruz bu arada. Savaşan kazananı biziz. Birazdan bu adamı keseceğiz. Aha, W'sunu kullandıysa keseriz bu arada bu adamı. Bu adam öldü bu arada.
Aynen öyle. Beklemiyor, beklemiyor. Zac'ten böyle bir hasar çıkacağını cidden beklemiyor. Yani yediği hasarın, ya ben evet hasar yiyorum ama yerden aldığım o parçacıklar çok fazla can yeniliyor. Bunun farkında değil. Lane'imiz çok kötü kaldı, o yüzden base atmıyoruz. Biraz daha duracağız. Dalacak bize. Dalmadı. Bu kadar minyon içerisinde oynarım bu arada. Hop can yenilemeye bak. Hop iki tane daha. Hala alabiliriz. Pasifimizi aldı. Minyonlardan çok fazla hasar yiyor ama farkında değil. Burada ölmeyeceğiz büyük ihtimalle. Aynen öyle. Bir W'sunu kullanırsa bir daha keserim bu arada. W'sunu kullanırsa keserim. Yakın duracağım. W atsın. Aynen öyle. Öldü bu arada. Haber yok. Aynen öyle bak. Dakika 5 olmuş. Bir tane tahrip patlatıp base atalım. Bir tane plate alırız hatta. Hop hadi gidelim abi. Adam teleport yok zaten. Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Şimdi hemen ilk item Alaz Cevheri alıyoruz ve İonya çizmesini bitiriyoruz. Bu ikisini aldık mıydı? Lane'in kabadayısı biziz baba. Hop bunu aldım. Bunu aldım. Bir tane de pot aldım. Bir tane de pink ward aldım. Hemen adamın karşı ormanına giriyorum. Pink ward'ımı oraya atacağım. Viego'yu görmek için bak. Buraya atabilirim. Veya bizim orman girişine de atabilirim. Bunu buraya atalım. Bunu da tam şuraya atalım. Her yeri görüş sağlayalım. Top lane'de şu an böyle kabadayı gibi giriş yapabiliriz. İstediğimiz yere atabiliriz. Auto ataklarla çok nadir böyle minyon alacağım. Onun haricinde paso W. E fulluyorum bundan sonra. Adam top lane'i saldı. Ben top lane'i açacağım abi. Burada tahripte çok büyük avantajımız oluyor. Lane'i çok hızlı pushluyoruz zaten. Hemen buradan tahribimizi patlatalım. Gözümüz bir yandan bizim adamda. Vursun, vursun, vursun. Hiç önemli değil. İstediği kadar vursun. Birazdan biz tekrardan minyonlar gelince canımızı fullleyeceğiz. Minyonlar burada tutuyorum bakın. Hiç umurumda değil bu arada. Adam hiç umurumda değil. Bir tane pot bastım. İki tane kuleye vuracağım. Tamam. Bir potumu daha içtim. Şimdi bu da bir taktiktir mesela. Canım azaldı ya, adam şu an beni kesebileceğine inanıp benimle savaşmasını isteyeceğim. Viego botta zaten. Viego'yu gördük. Şimdi yaklaşsın minyona, savaş başlatacağım burada.
Asla boyun eğmem.
Yerden pasiflerimi almıyor zaten. Çok iyi.
Gördün mü abi? Bak olay bu. Taktik aslında bu. Bir canımız vardı. Ona rağmen adam şu an flash'la kaçtı. Ve canımı fulllemeye başladım ben. Burada durursa bu adam öldü bu arada. W'sunu baitleyip öldüreceğim. Durmadı da. Güçlü olmasının sebebi bu. Bak çok fazla W spamladığımız için yere çok fazla pasif düşüyor. Yani aslında build'in olayı bu. Lane'de durabilmemizin olayı da bu. Manamız yok zaten. Abi W spamlayacaksın. Minyonlara bak, elimden geldiğince W ile almaya çalışıyorum. Aa, burada çok kötü oldu. Tamam. Çok güzel kaçtık. Hemen base'imizi atalım. Tek füze kemerini alt temini alıp burada base atmayalım. Bu adam bizi göndermez. Şurada base atalım. Geçen maçta cidden böyleydi. Bayağı öndeydik. Takımca çok öndeydik. Ben de top lane'de yine böyle karşımda Ornn var. Yani böyle adamı eziyorum yine. Sonra maç uzadı uzadı uzadı. Bir yerde Baron fight'ında takım eksikti. Baron var mesela. Ben mid push diyorum. Bizim mid lane'imiz botta. Savaş çıktı. Adam hala botta. TP falan da atmadı. Orayı kaybettik ve adamlar dümdüz maçı bitirdi. Cidden çok fazla oyun satıyorlar. Bizim adama gidelim. Buraya yürüyorum. Yürümüyorum. Shyvana'nın barı pasifi olmadığı için salmak zorunda kaldım ya. Aslında Viego'yu var ya şurada kesebilirim ha ben. Bence gideyim Viego'yu orada keseyim ben. Çok güzel bir totem bıraktım. Viego'yu burada kestik. Kesememişiz. Kestik. Tamam. Pasifleri alamadım ama flash yok adamın, çok güzelsin. Çok güzelsin. Orada flash'ı Ornn'un ultisini dodge'lamak için attım. Yani dümdüz Viego'nun üzerine de yürüyüp ulti atabilirdim ama o zaman Ornn ultisini benim üzerime atardı. O zaman ölebilirdim. Flash'ı direkt adamın üzerine attım. Viego teleportunu attı. Bizim de itemimiz bitti. İkinci itemde sonsuz çaresiyle gidelim. Ayakkabı geliştirmesini almışız. Ayakkabı İonya'yı geliştireceğiz bu arada. %40, %10 yetenek hızından %25 yetenek hızına çıkıyor. Bayağı 2,5 katı artıyor yani bekleme süresi. Bu da bizim bayağı bayağı işimize gelir. Bu adam kuleyi salmıyor. Mid'e gidelim abi. Mid'e gidelim. Talon gelsin mid'e gidelim. Bizim kulemiz zaten alamaz. Bu adamı keselim burada bir ya. Aa, ultisi yokmuş. Direkt şu aha. Skin'i de kullandı. Flash'ını attı.
Çok iyi. Hemen tapa geri koşuyoruz. Önce minyonlar abi. Bu adamla burada keseceğiz büyük ihtimalle. Önüne önüne yürüyorum bu arada. Şöyle çarpıştıralım. Aha, flash'ını da attı. Tamam. Bu adam gitmek zorunda. Gitmezse bu arada öldüreceğim. Draven geldi. Tamam, salalım. Ultim gelse aslında var ya keserim. Hatta direkt keserim ya ben bu Draven'ı. Bariyeri var. Şöyle bir atladım. Aha. Aha. Bu arada bu kadar önde olduğumuza bakmayın. Karşı takım çok güçlü. Ornn'u var, Rell'i var. Bu iki çar çok güçlü. Azir'i nasıl yakalayacağız? Şu an karşı kesebileceğimiz bir Draven, bir Viego var. Onun harici çok zor yani. Adamlar sürekli kaçacak. Tamam, şu mid'i açalım hemen abi. E max yaptık. Bundan sonra W fullleyeceğiz. Mid kulesini de açalım. Vuracağım. Direkt kuleye vuracağım. Çünkü bu şansı bir kere yakaladık. Benim o iğrenç flash'ımı görmeyin ama. Lütfen. O heyecan flash'ı. <laughs> Bazen olabilir. Olabilir. Yüksek elo'da oynasan kötü flash atabilirsin. Gülmeyin. Draven'a gidelim. Ha, Draven oyunu salmış. Salmamış. Oynuyor hala. He, salmamış. Bir taktikmiş. Ama şansı yok. Şuna baksana, adam bana hasar vuramıyor, böyle hayvan gibi hasar vuruyorum ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ya bu kadar güçlü bir build cidden ben bak 2,5 milyona yakın Zac ustalık puanım var. Cidden ben bu build'de hiç oynamamıştım. Çok güçlü abi. Aşırı güçlü. Yani oynayın oynatın. O kadar diyorum ben. Tamam. Bana mı geliyorlar? Bana mı geliyorlar? Ah, bizi görebilecek kimse yok mu? Beni kesebilirler mi? Evet, kesebilirlermiş. Yani top lane'e çıkardım ama şu an ejder var. Ejder almak istiyorum ya. Nerede bu adam? Aha, burada.
Abi bir salak <laughs> çok CC yedim ya. Var ya bayağı iyi can topluyorum ama çok fazla da CC yiyorum. Bu Rell çok sapık karakter ya. Draven 12 level olmuş bu arada. Adam tek başına XP almaktan. Ben çok hasar yiyorum. Çok hasar yiyorum. Şurada bir can yenilebiliyor muyum? Yok. Gerçi buraya oynarım ben ha. Ah! Aslında biz çok all-in yaptık ya. Burada benim hatam vardı. Şu ruh gömleğini bitirmem lazım ya. 200 gold lazım. Hemen ruh gömleğini bitireyim. Barına ruh gömleğiyle girmek istiyorum. Abi bir ruh gömleği alıp geleceğim. Ama adamlar gözükmüyor. Tamam, bizim takım top side'da. Buraya bir tur pushlayıp gideceğim. Tamam yardım. Takım beni görmüyor musun? <laughs> Tamam güzel oldu. Talon bu arada sıyrıldı gitti. Burada bir yerde base atıyor büyük ihtimalle. Buradan inhibitör açalım. Bir daha açalım bir daha. Biter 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 mi? Biter. Tahribim var. Şunu tahribe vurursam kulede gider. Bitti. GG. Çok güzel ya. Bak maç bir anda bitti ya. Gördünüz mü? Yani yüksek elon cidden olayı bu. Yani maçı ne zaman kazanıp ne zaman kaybedeceğinizi inan bilmiyorsunuz. Bak geçen maç bundan bir önceki maç da böyleydi. Maçı çok güzel ilerletiyoruz, ilerletiyoruz. Bir anda tek bir hatayla maç kaybediyoruz. Mesela örnek veriyorum. Top lane'de şu an son fight'ta ben orada ölmüş olsaydım ve bizim takım kaybetmiş olsaydı biz kaybetmiş olurduk.
Lane'de ne kadar önde olduğunu hiç umurunda değil. Bizim ADC'nin veya karşı ADC'nin ne kadar kastığı hiç umurumuzda değil. Bir oyun sonuna doğru bir fight'a bakıyor sadece oyun. Neyse, video bu kadardı. Şöyle full tank olmamıza rağmen 26K hasarla ikinci olarak vurmuşuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun devamı böyle yüksek elo, Zac veya yüksek elo'da başka şampiyonlar istiyorsanız top lane'de ya da ormanda yorumlara yazın. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.